Yanında verilen oyunda birim karelerden oluşan kare şeklinin içine aşağıda verilen dört adet parçadan herhangi üçü döndürülmeden ve herhangi iki birim kare kesişmeden yerleştirilecektir. Yani herhangi iki, iki birim kare şu şekilde, herhangi iki birim kare kesişmeyecek. Tamam. Ee, buna göre bu kare e, doğru şekilde tamamlandığında boyalı birim karelerin boyasız birim karelerin sayısına oranı boyalılar bölü boyasız oranı istiyor. Şimdi şu ifadeyi alıp e, şuraya koyduğumuzda, şunu şuraya koyduğumuz zaman şöyle bir şekil olacak burada. Ee, şuraya gelecek. Şöyle. Şöyle bir şekil olacak. Şurası boyalı, şurası boyalı, şurası boyalı. Burada şu, şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi boyalı şeklimiz oldu. Yani şurada üç tane var. Şurada bir, iki, üç, dört tane var. Şurada zaten sarı. Ee, daha sonra şunu alıp şuraya koyduğum zaman şurası şöyle. Sonra iki tane boş var. Sonra şurada iki tane var. Evet. Burada da dört tane var. dört tane daha geldi boyalı. Şunu alıp şuraya koyduğum zaman şurada iki tane yeşil var. Sonra boş, şurası yeşil. Sonra bir de şurası yeşil. Buradan da dört tane geldi. Evet, baktığımız zaman şekle herhangi iki tane e, birim kare üst üste yan yana gelmiyor. E, bu şekilde doldurabiliriz. Toplam burada beş var. Burada beş var. beş kere beş yirmi beş tane kutucuğumuz var. Bunun kaç tanesi boyalı? dört bundan geldi. dört buradan geldi. sekiz. dört de zaten içinde vardı. on iki. üç de burada on beş. on beş boyalı. yirmi beşten on beş çıkarırsan on tane boyasız. Oranı arkadaşlar beşe böldüğümüzde üç bölü iki. Cevabımız Ceyhan olarak bulunur.